Merhaba sevgili yediler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kitabınızın yirminci sayfası hakkında konuşmak istiyorum. M E B ders kitabı yedinci sınıf İngilizce Bilim Kültür Yayınları. Evet, pek çok arkadaşım bana yazmış ve bu konuyu anlamadığını söylemiş çocuklar. Bu sayfayı anlamadığını söylemiş. Birlikte üzerinden geçelim. Think of two people in your family. Diyor ki ailenizde iki kişi hakkında düşünün. Write some sentences to compare them. Bakın, compare them onları karşılaştır demektir. Bazı cümleler yaz diyor onları karşılaştırmak için. You can also use their photos. Aynı zamanda onların fotoğraflarını kullanabilirsin demiş arkadaşlar. O nedenle burada iki tane fotoğraf resmi var. Örnek olarak bakın, My sister is more outgoing than my brother because demiş. Outgoing biliyorsunuz dışa dönük olmak, sosyal olmak anlamına gelir. Çünkü devamını getirmemiş. Bunun devamında ne olabilir? Şu olabilirdi bakın. She likes spending time with friends. Yani o arkadaşlarla zaman geçirmeyi sever. Kimisi yalnızlığı sever, kimisi de arkadaşlarıyla zaman geçirmeyi sever. Dışa dönük olan, sosyal olan bu kişilere de outgoing diyorduk çocuklar. Bakın. My father is more talkative. Talkative, bakın, e, konuşkan olmak demektir. O zaman than my mother, annemden daha konuşkan dedik. Bakın iki kişiyi kıyaslarken e, burada than kullanılır. Annemden demek için ya da kardeşimden demek için. Dikkat ettiyseniz başında da more var. More kullanıyoruz çünkü uzun hecelilerde karşı iki şeyi karşılaştırma yaparken başına more gelir. Yani ne kadar uzun diyelim? altı hece kuralımız var çocuklar. altı, e, altı harf kuralı, sorry. altı harften fazla olan kelimelerde more gelir başa. Örneğin talkative, bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz harfli bir kelime. altıdan büyük olduğu için çok heceli diyoruz. Talkative, bakın bir kere de söyleyemiyoruz. O zaman başına more geldi.
Aynı şekilde outgoing yine büyük heceli, birden fazla heceli olduğu için başına more geliyor çocuklar. Burada yine more helpful. Bakın helpful derken bir, iki, bakın altı ve yedi. yedi harfli olduğunu görüyorsunuz. Helpful derken altıdan büyük olduğu için başına biz more getiriyoruz arkadaşlar. Demek ki birden fazla hecesi olanlarda başa more gelir. My mother is more helpful. Annem daha yardımsever. And more friendly. Bakın aynı şekilde daha arkadaş canlısı görüyorsunuz. Than my father. Annemizle babamızı kıyaslamışız burada. Annemin daha yardımsever ve daha arkadaş canlısı olduğunu söylerken bu şekilde cümleler kuruyoruz. Araya mutlaka than getiriyoruz çocuklar. Çünkü annemden demek için ya da babamdan demek için. Demek ki çok hecelilerde altıdan fazla harf varsa başa more getirilir. O zaman bu cümlelerimizi okuyalım. My father is more talkative than my mother. Annem babamdan daha konuşkandır. He has a lot of friends and everybody knows him. Onun çok arkadaşı var ve onu herkes tanır. My mother is more helpful. Annem daha yardımsever ve and more friendly, daha arkadaş canlısıdır. Than my father, babamdan. Çünkü because she always smiles. Daima gülümser dedik çocuklar, görüyorsunuz. She is more patient. Bakın, more patient daha sabırlı demektir. O daha sabırlı. Than my father, babamdan. Patient derken sayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi harf var. O zaman başına more gelecek. My father is more stubborn. Stubborn inatçı demekti çocuklar. Daha inatçı babam. Than my mother. Annemden. Bakın burada than'i unutmuyoruz çocuklar. Demek ki stubborn'de çok heceli, altı harften büyük olduğu için başına more getirdik görüyorsunuz. Evet.
Because dedik çünkü he never asla change his mind. Asla fikrini değiştirmez. Change his mind demek o asla fikrini değiştirmez demektir çocuklar. He is more selfish. O daha ne diyoruz? Bencildir. Than my mother. Annemden daha bencildir dedik. He usually thinks about himself. O genellikle kendisi hakkında düşünür. But my mother always, fakat annem daima always thinks us, bizi düşünür and others ve diğerlerini, başkalarını demiş. My mother is more thoughtful, daha düşünceli than my father, babamdan daha düşünceli, thoughtful, düşünceli demekti. She is politer. Bakın burada farklı gördük. Politer, daha kibar demektir çocuklar. Görüyorsunuz. Polite, bu şekilde gösterelim. Kibar demektir polite. Daha kibar derken bakın politer dedik. Bu şekilde altını çizelim. E R takısı getirdim arkadaşlar. Bakın burada görüyorsunuz E R takısı var. Demek ki bunlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Son olarak she is politer than him dedik. Ondan daha kibardır. He is lazier than her. O, babam ondan daha tembeldir diyoruz. Because çünkü he likes sleeping. Bakın lazier bu şekilde yazdık. Çünkü lazy tembel demek. Bakın bir, iki, üç, dört harfli lazy. Bir kere de söylüyoruz. Tek hecelidir çocuklar. Bu nedenle E R ya da yanında Y olduğu için I E R takısı getiriyoruz. Lazy, lazier olur. yirminci sayfada sizden istenen etkinlik buna benzer bir şeyler yazmanızı çocuklar. Burada arkadaşlar altı harf kuralı işler. Yani tek hecelilerde bir kere de söylediğimiz hecelerde altı harf ve daha az ise E R ya da I E R takısı getiriyoruz.
Bakın, shy, shyer, tall, taller. E R takılarını görüyorsunuz. Aynı şekilde burada big, bigger. Bigger derken iki tane G ekledik. Short, shorter. Slim, slimmer. Bakın iki tane M. Honest, honester. E R takısı geldi. E R takılarını hepsini de ekliyoruz aslında. Görüyorsunuz. Lazy. Burada Y düşer. I R takısı gelir çocuklar. Sonunda Y olanların bazılarında I R ekliyoruz. Rich, richer, daha zengin. Poor, fakir. Poorer, daha fakir. Green, yeşil. Greener, daha yeşil. Pretty, güzel. Prettier, daha güzel. Plump, görüyorsunuz, şişman. Plumper, daha şişman. Thin, ince, zayıf demektir. Thinner, daha zayıf, ince. Happy, mutlu. Happier. Bakın burada Y düştü. I R getirdik. Y yerine happier. Smart, zeki. Smarter görüyorsunuz. Tidy, toplu demek, derli toplu. Y'yi düşürdük, I R getirdik. Tidier. Clean, temiz. Cleaner, daha temiz. Irregular, düzensiz olanlarda ise komparatif, karşılaştırmayı şu şekilde yapıyoruz. Irregulars'larda good, iyi, better, daha iyi, gooder demedik bakın. Bad, kötü, worse, daha kötü. Better demedik. Far, ya farther ya da further olur çocuklar. İkisi de uygun. Little az demekti. Less daha az. Much ya da many için bakın ne diyoruz? More. Her ikisi için de more gelir. Şimdi uzun hecelilere bakalım. Uzun hecelilerde altı harften fazlaysa başına more getiriyoruz çocuklar. Örneğin more outgoing, daha dışa dönük, more stubborn, daha inatçı, more handsome, daha yakışıklı, more creative, daha e, yaratıcı, more hardworking, daha çalışkan, more beautiful, daha güzel, more attractive, daha çekici, more generous, daha cömert, more helpful, daha yardımsever, more selfish, daha bencil, more thoughtful, daha düşünceli, more punctual, daha dakik, more interesting, daha ilginç, more exciting, daha heyecan verici, more expensive, Daha pahalı diyoruz. Demek ki altı harften fazlaysa ve birden fazla hecesi varsa başına more getiririz. Bu da komparatif kuralıdır. Yani karşılaştırma yaparken bu kuralı uyguluyoruz. Yani komparatif formu iki şeyi karşılaştırmak demektir. Örneğin Ali is taller than me. Ali benden daha uzun. Bakın tall kısa heceli er getirdik. Ayşe is shorter than us. Ayşe bizden daha kısa. İstanbul is bigger than Ankara. İstanbul Ankara'dan daha büyük. Big bigger oldu. Erzurum is colder than İzmir. Erzurum İzmir'den daha soğuk. My father is taller than my mom. Babam annemden daha uzun. My mother is shorter than my dad. Annem babamdan daha kısa. My mother is more punctual than my father. She is never late to work. O işe asla geç kalmaz. Babamdan daha dakiktir dedik çocuklar. Bakın more punctual, short, shorter olmuştu. Tall, taller olmuştu. My father is more sociable, daha sosyal than my mom. Annemden daha sosyaldir babam. Burada altı harften fazla olduğu için more kullandık. Zaten sociable derken bakın sociable üç tane hece var arkadaşlar. Evet, benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. See you next time. Umarım anlamışsınızdır çocuklar. Bununla ilgili yorumlar yaparsanız sevinirim.